Seni çok seviyorum, sen muradımsın. İstanbul, İstanbul, şimdi İstanbul.
Kıymetli Pendik Belediye Başkanım, yine Maltepe'mizin kıymetli ilçe başkanı, burada bugün bu toplantıyı düzenleyen Marmaris'imizin kıymetli Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Bey ve yine Ankara'dan buraya gelen Federasyon Başkanımız, değerli esnaf kardeşlerim, aziz İstanbullular, sizlerin şahsında tüm oto galericilerimizi, motorlu araç satıcılarımızı öncelikle sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün burada ikinci el otomobil alım satımı yapan esnaflarımızın temsilcisi olan yine Marmas'ımızın üyeleriyle, esnaf kardeşlerimizle bir aradayız. Allah birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin diyorum. Ben siz değerli Marmas üyeleriyle birlikte olduğum için öncelikle gurur duyduğumu, büyük bir memnuniyet içerisinde olduğumu ifade etmek istiyorum. Ve buradaki her bir kardeşime hayırlı, bereketli, bol kazançlı rızıklar diliyorum. Rabbim bugün de tuttuğumuz oruçları, yaptığımız ibadetleri, ettiğimiz duaları kabul etsin diyorum. Değerli kardeşlerim, tabii kıymetli başkanlarımız anlattı. Bakanlığımız döneminde de bize esnafımızla ilgili, vatandaşımızla ilgili ne talep gelse biz o talebi gidermenin gayretiyle çalıştık. Orada esnaflarımız daha iyi iş yapsın, vatandaşlarımız daha iyi hizmet alsın ve şehirlerimiz de bu manada altyapısıyla, üst yapısıyla geleceğe hazır bir şekilde bu hizmetleri yapsın düsturuyla seksen bir ilimize hizmet etmiş bir kardeşinizim. Ve bugün ülkemizde işte ikinci el otomobil satışından rızkını kazanan, evine helal lokma götürmek için çalışan on binlerce esnafımızla da bu süreçte hep bir araya geldim. Sadece İstanbul'da beş bini Anadolu yakasında, on bir bini yine Avrupa yakasında olmak üzere ikinci el alım satımı yapan esnaf kardeşlerimiz var. Aileleriyle birlikte düşündüğünüzde sayıları yüz binlere ulaşan insanımız buradan evine ekmek götürüyor, rızkını alıyor. İşte az önce bir kardeşimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nden iki bin on dokuzda atıldığında buradaki galerici esnaflarımızla birlikte evine ekmeğini götürdüğünü söyledi. Burada çalıştığını, burada ürettiğini söyledi. Ben esnaf kardeşlerimizin işte yıllarca çözülmeyen pek çok sorunun olduğunu da biliyorum. Bunu hem Hüseyin Başkan hem Federasyon Başkanımız bize aktardılar ve bunun çözümü noktasında da gereken her türlü gayreti İstanbul içinde ortaya koyacağımızı burada ifade etmek istiyorum. Tabii esnafı bu anlamda çaresiz bırakamayız. Yani evet, bina altında olması, orada bina sakinleriyle ilgili problem, yine orada vatandaşımızla ilgili sıkıntıları beraberinde getirirken diğer tarafta oradaki esnafımıza aynı Ankara'da, kısmen İstanbul'da yapılan örnek projeler gibi çözüm üretmek durumundayız. Olaya bütüncül bir şekilde bakıp işte orada galericilerimizin, ikinci el oto alım satımı yapan kardeşlerimizin, az öteye gittiğinizde otomobil sanayisiyle ilgili orada esnafımızın, sanayicimizin hizmet verdiği, orada bakım servis hizmetlerinin yapıldığı ve İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde tüm vatandaşlarımızın huzur içerisinde, güven içerisinde bu hizmetleri alabileceği bir anlayışı tesis etmek istiyoruz. Ve buna da bir Nisan itibariyle sektörümüzün tüm dinamikleriyle bir araya gelip bu sorunları teker teker aşacak inşallah yatırımları yapacağız. Bu yatırımlarla birlikte İstanbul'un şehrin içindeki o gereksiz yükü şehrin çeperlerine atacağımız, ağır vasıta yükünü şehrin kuzeyine göndereceğimiz, burada oluşturacağımız lojistik köylerimizle birlikte yine şehrin içinde yaklaşık yüzde yirmi beş olan o ağır vasıta trafiğini şehrin kuzeyine alacağız. Ve burada yine Anadolu ve Avrupa yakasında vatandaşlarımızın bu hizmetleri alabilmesi için de aynı doğru örneklerini kısmen yaptığımız bu oto A V M'si mi dersiniz artık ona?
Yaşam merkezi mi dersiniz, ticaret merkezi mi dersiniz, adını ne koyarsanız koyun. Bu şekliyle altyapısı olan orada esnafımıza, vatandaşımıza en iyi hizmetleri verecek adımları inşallah atıyor olacağız. Tabii değerli kardeşlerim, İstanbul'umuzun sorunları sadece bunlar değil. İstanbul'da yaşayan her bir kardeşimin bugün baktığınızda İstanbul'da deprem korkusuyla, trafik çilesiyle maalesef uğraştığını, artık bu sorunların giderek çok daha büyüdüğünü ve milletimiz nezdinde de korkulu bir rüyaya döndüğünü görüyoruz. Bugün işte buraya iftara gelmek bir eziyet. İşe gitmek, işten eve gelmek maalesef artık filmleri aratmayacak sahnelerle karşı karşıya kaldığımız bir durumu İstanbul'da artık her gün yaşıyoruz. Ve bu manada istiyoruz ki İstanbul'da uğraştıran değil, ulaştıran bir trafik olsun. Ve burada vatandaşlarımıza yapacağımız yatırımlarla birlikte gerek metro hatlarıyla, gerek kavşak, gerek yol düzenlemeleriyle, gerekse iki yakaya yapacağımız tünellerimizle birlikte biz beş yıl sonra bu şehre tünel yapmış. Beş yıl sonra bu şehre metro yapmış. Beş yıl sonra bu şehrin trafik sorununu çözmek için yeni metro ihaleleri yapmış bir başkan olarak anılmak istiyoruz. Şu geriye dönüp baktığınızda koca beş yılda metro ihalesi yapılmamış. Bırakın metro ihalesi yapılmayı, yapılan ihaleler iptal edilmiş. O da yetmemiş, gitmiş hafriyat dökmüşler. O da yetmemiş değerli arkadaşlar. Bizim orada vatandaşımızın, esnafımızın ulaşabilmesi adına yaptığımız tünellere beton dökülmüş. İşte gelinen süreçte biz ulaşım noktasında koca beş yılı böyle özetleyebiliriz. Biz böyle anılmak istemiyoruz. Biz milletiyle el ele vermiş, İstanbul'daki trafik çilesini çözecek adımları milletiyle birlikte yapan bir kişi olarak hatırlanmak istiyoruz. Ve bununla birlikte yine deprem korkusu. Olası bir depremle ilgili İstanbul'da bu tedbirleri almak zorundayız. Değerli arkadaşlar, bu bir tercih değil. Bu bir zaruriyet.
Bu bir milli güvenlik meselesi, beka meselesi. İstanbul'un bu ülkede lokomotif şehir olup olmayacağının, İstanbul'un tüm Türkiye'yi, tüm dünyayı imrendirecek bir şehir olup olmayacağının kararının verileceği bir seçim olacak. Ve biz burada altı yüz elli bin konutu dönüştüreceğimiz dediğimizde maalesef bugün yarı zamanlı belediye başkanlığı yapan zat bu konutların dönüşmemesi gerekir diyor. Az önce buraya gelirken bir vatandaşımız da ne diyor? Biz diyor evimizi dönüştürmek istiyoruz. Nasıl dönüştürebiliriz? Bununla ilgili belediyelerden bir yardım alamıyoruz diyor. Şimdi ne yapacağız? Hiçbir iş yapmayacağız. Seyredeceğiz. Vaatler vereceğiz. Boş vaatlerle milletimizi kandıracağız. Hatta hatta verdiğimiz vaatleri bile bugün sorulduğunda hatırlamayacağız ve ondan sonra da biz bu şehirde belediye başkanlığı yapıyoruz diyeceğiz. Yok öyle ama. Değerli arkadaşlar, bu aziz şehir her an hizmet edilmesi gereken, her dakika sevgi gösterilmesi gereken ve burada yaşayan her bir kardeşimizin bu şehrin tüm imkanlarından eşit bir şekilde faydalanması gerektiği anlayışıyla yönetilmesi gereken bir şehrimizdir. Bu şehir bize emanettir. Bu şehir Sultan Fatih'in, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün, orada nice şehitlerimizin, gazilerimizin emanetidir. Bu şehir bize yirmi iki yıldır gecesini gündüzüne katan ve milleti için çalışan, çabalayan Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın emanetidir. O yüzden biz bu emanete sahip çıkacağız. Onlar İstanbul'u basamak olarak görsünler. Onlar İstanbul'un kaynaklarını çarçur etmeye devam etsinler. Onlar milletine değil başka amaçlar için işte İstanbul'un beklediği hizmetleri yapmamaya devam etsinler. Biz İstanbullu hemşehrilerimiz bizi nerede görmek istiyorsa orada olacağız. Bir elimizde metro şantiyelerinde çalışırken diğer elimizde yerin yine üstünde kentsel dönüşümü yapacağız. Bir tarafta gidip orada vatandaşlarımızın, esnafımızın işte sorunlarını çözerken diğer tarafta gençlerimize umut olacağız. Ve inşallah otuz bir Mart'ta da İstanbul'un içine düşmüş olduğu bu durumdan, bu fetret devri durumundan milletimizle, esnafımızla, işçimizle, emekçimizle, genç kardeşlerimizle birlikte İstanbul'un o bize emanet edilmiş beş yüz yetmiş bir yıllık onurunu, gururunu sizlerle birlikte ayağa kaldıracağız. Ve istiyoruz ki İstanbul'umuz Türkiye yüzyılında lokomotif şehir olsun. Ve bunun kararını vereceğimiz seçimde değerli arkadaşlar, otuz bir Mart'ta sandığa gittiğimizde, sandık başına gittiğimizde şu kıyası yapacağız. Bir tarafta beş yıllık süreçte maalesef, maalesef ya sağlıksız binalarda deprem korkusuyla beklemeyi ya da İstanbul'un otuz dokuz ilçesinde huzurlu yuvalarda yaşamayı seçeceğiz. Bu seçimde ya beş yılda beş bin konutu dönüştüremeyenleri ya da asrın felaketinde Adıyaman'da, Hatay'da, Gaziantep'te, Kahramanmaraş'ta üç ayda yüz seksen bin konutun temelini atan bu kardeşinizi seçeceğiz. Bu seçimde otuz bir Mart'ta sandığa gittiğimizde ya milletin kaynaklarını çarçur edenleri, israf edenleri, israfı bitirdik deyip tabelalara beş yüz milyon lira harcayanları, israfı bitirdik deyip iki günlük konsere beş yüz elli milyon lira harcayanları ya da bizim gibi İstanbul'un her bir ilçesine üç yüz elli milyar lira yatırım yapanları seçeceğiz. Bu seçimde ya İstanbul'u trafik çilesine mahkum edecek ya da tamamen yapacağımız dev yatırımlarla trafik sorununu kökten çözecekleri seçeceğiz. Hülasa kıymetli der esnaflarımız, kıymetli kardeşlerimiz, bu seçimde milletimiz, İstanbullular ya millete verdiği o sözleri hatırlamayanları seçecek ya da sen beni hatırlamadın, ben de sandıkta seni hatırlamayacağım cevabını otuz bir Mart'ta verecek. Ben inanıyorum ki beş yıldır işte mevcut İ B B yönetimi yüzünden çile çeken İstanbullu kardeşlerim, otogalerici kardeşlerim, hizmetin ve eserin adresi olan AK Partimizi, Cumhur İttifakımızı rekor oyla seçecektir.
Biz nasıl dün olduğu gibi bir olduysak, afetlerde milletimizin yardımına koştuysak, bir Nisan'dan sonra da mührü aldıktan sonra her anınızda hep yanınızda olacağız. Hep bize ulaşacaksınız. Sizlerin sadece başkanı değil, aynı zamanda arkadaşı, dostu olacağız. İnşallah bu şehri hep beraber yöneteceğiz. Ben sizlere Murat Kurum sözü veriyorum ve sizlerin gönül dostu olacağıma, kardeş dostu olacağıma, bu kardeşliği yapacağıma burada söz veriyorum. Ve istediğiniz zaman, istediğiniz zaman o Saraçhane'nin kapısı sizlere açık olacak. Ve gittiğiniz her yerde gönül rahatlığıyla Murat Kurum kardeşimiz bizim yanımızda diyebilirsiniz. Bizlerle birlikte diyebilirsiniz. Ben bu duygularla tekrar Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Allah bizi nice güzel bayramlara eriştirsin diyorum. Ve buradan bir duyuru yapmak istiyorum. Pazar günü saat on dörtte Sayın Cumhurbaşkanımızın da teşrifleriyle yeniden İstanbul mitingi yapacağız. Orada otuz bir Mart bayramımızın inşallah provası olacak. Orada birlik içerisinde, beraberlik içerisinde İstanbul'umuz için inşallah hep birlikte o coşkuyu yaşayacağımız bir gün olacak. Buradaki tüm kardeşlerimizi oradaki coşkumuza davet ediyorum. Oradaki kardeşliğe davet ediyorum. Ve bu yemeğin düzenlenmesinde emeği geçen başta başkanım olmak üzere yine Pendik Belediye Başkanımıza, buradaki tüm esnaf dostu kardeşlerimize, esnaflarımıza teşekkür ediyorum. Ve Pendik'te bulunuyoruz. Orada da Ahmet Başkanımı tanıyorsunuz. Ahmet Başkanım gerçekten Pendik için bir şans. Pendik için gecesini gündüzüne katıyor. Dolayısıyla Pendik'te de Ahmet Cin Başkanımıza desteklerinizi bekliyoruz. İnşallah ilçede Ahmet Başkanımla, Büyükşehir'de İstanbul'un muradıyla birlikte otuz bir Mart akşamı İstanbul'a güneş açacak. İstanbul'da herkes mutlu olacak diyorum. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyor. Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.